Yani hayırlı uğurlu olsun diyoruz ülkemize, çocuklarımıza, herkese. Ee, yeni bir şey mutlaka güzeldir. Ee, tabii ki ilk, ilk başlangıçta belki bir takım sıkıntılar olacaktır ama zamanla bu sıkıntılar aşılacaktır. Ee, okulumuz e, gayet gerekli hazırlıkları yaptık. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Bir tek zaman çizelgesi de, de değişiklik yapılması hususunda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bugün gerekli yazıyı yazdık. Ee, o da düzeltilirse daha da güzel olacağını düşünüyorum. Tabii çocuklarımıza e, çok çok e, başarılar diliyorum. Velilerimize de gayret ve sabır diliyorum.
Hocam siz tecrübeli bir öğretmensiniz. Bir sıkıntı olur mu bu yaş meselesinden çocuklar hakkında?
Şimdi e, yani çok fazla olacağını düşünmüyorum ben. Çünkü daha önceden de tam yaşını doldurmamış öğrencilerimiz oluyordu. Ee, bakacağız, göreceğiz yani. Daha şimdi baştan bir şey konuşmayalım ama e, karma yaptık zaten. Onlar arada e, diğerleriyle birlikte götürecekler diye düşünüyorum.
Hayırlı olsun. Allah kolaylıklar versin.
Yani öyle olumsuz düşünmüyorum.
Tamam. Evet.
Mert, öyle diyorsun.
Şöyle el sallayalım. Bu da bir D sınıfının kelebek. Nesisiniz siz bu sınıfın? Kelebek.
Evet, bir D sınıfının kelebekleri onlar.
Bu yaş grubu bir sorun oluşturdu mu, alıştılar mı?
Yok, hayır hayır. Hiç ben bir haftadır eğitim, geçen hafta da geldiler. Gayet uyumlular. Hiçbir sıkıntı olmadı çok şükür. İnşallah iyi bir eğitim öğretim yılı olsun. Eski sınıfıma da başarılar diledim çocuklara. Yani çok güzeldi. Hepimiz için çok güzel bir eğitim öğretim yılı olsun, öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Evet, teşekkür ederiz.